bin dokuz yüz doksan bir Ö S S sorusu. Şekilde arkadaşlar bize verilenlere göre A açısının alfa türünden değeri nedir diye sormuş. Şeklimizi dilerseniz biraz daha büyütelim. Şimdi bakınız. Burada şu açının tamamını bize yüz olarak vermiş ve burada minik kalan açıya da alfa demiş. O halde alt taraf alfa ise üst tarafa ne kalacak arkadaşlar? yüz eksi alfa. İkizkenar üçgen olduğu için yüz eksi alfa kalacak. Evet. Şu açımızda yine A açısı olsun. Dolayısıyla üçünün toplamı yüz seksen dereceye eşitse arkadaşlar yazalım. A açısı artı yüz eksi alfa yüz eksi alfa da ne yapar? iki yüz eksi iki alfa. Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen dereceye eşittir. Dolayısıyla A eşittir diyelim. Eksi iki alfa arkadaşlar karşı tarafa artı iki alfa diye gider. iki yüz de eksi iki yüz diye gider. yüz seksenden iki yüz çıkarsa aradığımız cevap A açısı için iki alfa eksi yirmi olarak buluruz. Doğru yanıt D seçeneğidir.